Bir hafta de. Git Eğre kemik bir hafta daha istiyor de. Canımı mı alacaksın? Gel de al ulan. Yakına gel ama.
Sok bıçağını kemik. Yardıma geldik.
Bizi tanımıyorsun Kemik. Adımızı öğrenmedin. Gidiyoruz.
Nereye?
Eski bir dosta.
Vay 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 Kemik Cemil'e bak sen. Merhaba canım. Ha, hoş geldin, hoş geldin. Kemik Cemil otur buyur.
Bilek hala iyi mi Ramiz?
Buyur otur. Ee, barbutu soruyorsan içeride attık tabii.
Daha yenildiğini görmedim.
Ekip mi kuruyorsun yine? Ramiz. Baştan mı başlıyorsun? Kafa mı tutacaksın o Yusuf Eğri? Ramiz.
Eski bir arkadaşla lak lak ediyorum be Cemil. Ha? Eski günleri yad ediyorum. Bir iki zar atıyorum o kadar işte.
Başka bir şey yok.
Yok. Ne olacak ki ha? Var mı ha? Varsa arkadaşımın bir derdi ona sessiz kalamayız herhalde, değil mi?
Borç yaptılar dayı. Birazı bizim suçumuz. Çoğu onların namussuzluğu. Deftere iki milyon lira yazdılar. İki milyon borcum var adamlara.
Silmek için dükkanı istiyorlar ha Aksaray'daki.
Başka ne kaldı ki? Eski mekan orası. Revaçta değil artık. Nerede iki milyon, nerede orası? Bunlar paranın peşinde değil Ramiz. Bir iş var. Bir proje. Ama anlamadım.
Ee, yok mu bir hakem, bir büyük adam, bir iki hakkaniyetli laf edecek ha? Yok mu?
Var. Hakem Yusuf Eğir. Oyun hepsi. Öyle bir oyun ki dayı, hiç kimse bizim tarafa iddiaya girmez.
Biz gireriz be Cemil. Ha? Ver anahtarları sen. Biz gidip bir teftiş edelim dükkanı ha?
Üstüne çullanır hepsi. Adını duyarlarsa iki gün bile yaşatmazlar seni.
O zaman adını bilmedikleri biri çıksın karşılarına.
Sendeki bakış var bunda da. Bileği de o kadar iyi mi?
İyi iyi. Bileği de yüreği de iyi. Muayene bittiyse siz oyununuza bakın. Biz de işimize bakalım. Nerede bu amcanın mekanı? Bilmiyor musun?
Yo.
Hayır. Oğlum ben çok cool çıkış yaptım. Sen git soru bari.
Hadi.
Son bir lafım var.